Oğlum çok soğuk hava ya.
Harbi oğlum ne kadar soğuk. Tatil olur mu acaba?
Bilmiyorum ki, Kaan arıyor. Alo? beş dakika sizin oradayız kanka. Aynen sizin sokağın başındayız. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi öptüm. Hemen gidelim. Baba ne yaptın?
Selamünaleyküm.
Baba iyi ya. Üşüdün mü kanka, geç kaldınız ya.
Kanka soğuk, çok soğuk hava.
Yordu, soğuk soğuk.
Arabaya geçecek hemen, çok soğuk hadi.
Arabaya geçecek hadi. Arabaya geçecek. Allah.
Nasıl soğuk oğlum ya?
Nereye gidiyoruz beyler?
Alparslan'a gidelim ya.
Ya Alparslan.
Zafer.
Gidek tamam. Hadi gidelim.
Diyorsun, hadi gidelim.
Evet hadi gidelim.
Kanka kız ayrılmak istiyormuş.
Nasıl oğlum, ne, ne demiş hani, nasıl ne?
Ben ayrılmak istiyorum demiş.
Oğlum nasıl?
Yapacak bir şey yok kanka. Kanka olmuyor işte, yapamıyoruz.
Kanka sakin ol.
Ya kanka başlarım böyle işe ya.
Kaan nerede lan?
Aa, araba da uyuyakalmış oğlum.
Oğlum soğuktan ne hale geldi? Uyuyor.
Oğlum uyan lan.
Kaan.
Kaan.
Kanka çok kötü bir rüya gördüm ha.
Nasıl lan, ne oldu ki?
Kabus gibi bir şeydi ya.
Ne oldu ki? Hadi oğlum parka gideceğiz daha lan hadi.
Gideriz ya. Atlayın at. Kanka Allah'tan tuşlu telefon kullanıyorum ha.
Niye oğlum, ne oldu ki?
Ne oldu ki?
Kanka rüyamda akıllı telefon kullanıyordum, kaza yapıyorduk. Birini de arabaya anlatayım. Gel.
Bazen bir mesaj, bir bildirim hayatınızı değiştirebilir. Direksiyon başındasınız. Işığı yanıp sönüyor. Acaba bir baksam mı dediniz ve o an her şey değişti. Oysa eski günlerde öyle miydi? Tuşlu telefon vardı. Bildirim yoktu. Dikkat dağılmıyordu. Yol belliydi, hayat belliydi. Bazen ileri gitmek için biraz geriye dönmek gerekir.
Dur.
Öl sen. Ölsene oğlum.
Dur lan.
Öl lan. <laughs> Tamam şimdi bunu çekek işte.
Ölmeye bak.
Oğlum niye öyle çekin? Yatay çeksene.
Kardeş ölme dediğim benim, benim bildiğim arabanın içinde şöyle ölür.
Ananı
Ayağın girmiş şöyle ölür.
<laughs> Öyle yapsana.
El frenle otur lan, el frenle otur.
Öyle abi.
<laughs> El frenle oturmuş.
Öyle abi.
Öl sen hadi.
Dur abi öleyim.
Öl ya.
Tamam şimdi sen oradan çekmeye devam ediyor değil mi? Ben kapıyı açacağım. Ka
Tamam hadi başla. Kanka Allah'tan akıllı.
Tamam devam et.
Bir daha bir daha al. Sıkıntı yok.
Keseriz onu.
Kayda devam ediyorum ben.
Kanka Allah'tan akıllı telefon kullanmıyoruz ya. Dur.
Tamam dur. Motif.
Nasıl?
Yaparsın kanka. Haydi.
Kanka rüyamda akıllı telefon kullanıyorduk. Allah'tan tuşlu telefonum var ha.
Biraz sesli yapsana. Biraz sesli, biraz sesli.
Allah'tan
Kanka gelmez oradan, o kameraya gelmez.
Ses kaydı alsın. Ha.
Araba geçiyor ya.
Kanka Allah'tan akıllı telefon. Kanka bu, bu ne ne oluyor şu an?
Kanka ekibi bitireceğiz amına koyayım.
Ne oluyor şu an? Kanka ne oluyor şu an?
Direkt Alparslan'a mı gidiyorsun?
Senden bir de bu pislik hayattan.